Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Biden'e suikast girişimi yapılacakken engellendi, resmen öldüreceklerdi. Biden ziyareti öncesi boru tipi bombalar bulundu. A B D Başkanı Joe Biden'ın Kuzey İrlanda ziyareti öncesi polis, Londonderry kenti yakınlarındaki Creggan'daki bir mezarlıkta dört adet boru tipi bomba buldu. Kuzey İrlanda'da A B D Başkanı Joe Biden'ın ziyareti nedeniyle güvenlik seviyesi üst seviyeye çıkarılırken, Belfast Antlaşması'nın yirmi beşinci yıl dönümü nedeniyle tansiyon yüksek. Kuzey İrlanda polisi, Londonderry kenti yakınlarındaki Creggan'daki bir mezarlıkta dört adet boru tipi bomba bulunduğunu açıkladı. Kuzey İrlanda Emniyet Müdür Yardımcısı Bobby Singleton yaptığı açıklamada, bu cihazların keşfi daha da uğursuz ve endişe verici bir gelişmeydi. Terörizm soruşturma biriminden meslektaşlar şimdi bu soruşturmaya liderlik edecek dedi. Öte yandan dün Creggan'da Belfast Antlaşması'na karşı olan milliyetçiler tarafından protesto gösterisi düzenlenmiş, yüzleri maskeli bir grup ise polis aracına molotof kokteyli ile saldırmıştı.